Arkadaşlar, Xinyou'nun X Y yüz altmış sekiz kodlu filtresi internette görmüşsünüzdür. İşte şu şekilde gösterelim. Tozları çekiyor şöyle, e, çekebiliyor yani. E, alt tarafta şeyler var. E, filtrenin alt tarafında şurada görmüş olduğunuz yerde taşlar var. Doğal taş koymuşlar. E, yalnız aşırı derecede küçük bir filtre olduğu için tavsiye etmiyorum. Çok aşırı küçük yani. Yani inanın, nasıl diyeyim. Bakın parmağımı görüyorsunuz. Yani iki üç üç parmağımın kalınlığında neredeyse. üç parmağımın kalınlığında. Yani çok aşırı küçük bir olduğu ürün olduğu için hani internette belki al sipariş verdiğim, e, verdiğimizde bunu şey yapamadık. Belki göre anlayamıyoruz da işte gelince hani tamam ürün kö-, şey yapabiliyor, işini görebiliyor ama, e, yani çok aşırı küçük olduğu için fazla tavsiye etmiyorum. Yani tavsiye etmiyorum kısaca. Ee, onun dışında şey yapabiliyor, güzel temizleyebiliyor. Tozları falan çekebiliyor. Yani bu daha çok böyle yirmi, yirmi santimlik, on beş santimlik böyle küçücük akvaryumlar için daha çok böyle on beş santimlik, yirmi santimlik küçük akvaryum gibi, fanus gibi şeylere ancak. Zaten bende filtre fazla. Bir tane de yedek var kullanmadığım. E, şelale filtre de kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Sıcaklığımız da. Yani ürünümüz bu şekilde. Tavsiye etmiyorum.